Millet selam. Bugün 18 Ağustos 2023 inanılmaz bir geceydi. Yani bildiğiniz uykusuzluğa değdi. Benim tarafımda, bizim tarafımızda güzel bir geceydi. Biliyorsunuz teknik olarak böyle beklediğimiz 2 aydır üzerine konuştuğumuz şeyleri yaşadık ama bunun dışında haber olarak böyle çok garipti. İşte ne oldu? Böyle birden bir haber geldi. İşte Elon Musk'ın SpaceX'in Bitcoin'lerini sattığı falan ortaya çıktı. Ama bu dünkü düşüşte olan bir şey değilmiş. Yani daha önceden yapılmış bir satışmış. Ondan sonracığıma böyle devasa düşüş, böyle bildiğiniz güzel bir düşüş, devasa bir düşüştü yani güzel bir düşüştü. Beklediğimiz bir düşüştü. Zaten ekranda görüyorsunuz. Bunu konuşacağız birazdan. Tiki attık buraya. Hani 2 aydır burayı bekliyorduk zaten. Atmasak ayıp olurdu değil mi? Ondan sonra bu düşüşün hemen akabinde Bitcoin için işte şey dendi, çok özür dilerim, Ethereum için ETF'lerin onaylanabileceği, vadeli ETF'lerin onaylanabileceği haberi geldi. Ama mesela bu haber tam düşüşte geldi ama diyor ki ismi belli olmayan bir kaynaktan alınan bilgiye göre, ismi belli olmayan kaynak ben de olabilirim yani. Bu tarz bir haber ne kadar güvenilir, ne kadar doğru, ne kadar iyi olur bilmiyorum. Yani ismi belli olmayan bir kaynaktan Bloomberg'in aldığı bir bilgiye göre SEC ETF vadeli ETF'leri, Ethereum vadeli ETF'lerini onaylayabilirmiş. Yani kaynağı belirli olmayan bir haber. Enteresan dediğim gibi. Neyse, o arada işte o düşüş içerisinde nereden baksanız 1 milyar dolar civarında bir pozisyon bildiğiniz leak oldu. Üzücü. Burada bir tabir vardır. Rüzgara karşı durmak malumunuz. Bu bir trader'ın yapabileceği en büyük hatalardan bir tanesi. Yani biz tamam 2 aydır bunu konuşuyoruz ama velev ki yukarı doğru gitseydi ne yapacaktık? Hayır, inat ediyorum ben. Biz böyle çizdik, aşağı gidecek, bu aşağı gitmeli falan diye böyle oturup ağlayacak mıydık? Ya da inadına inadına tersine pozisyon mu açacaktık? Yani mümkün değil böyle bir şey. Ama maalesef insanlar bunu yapıyor. Hala bunu yapıyorlar. Bu çok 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 üzücü bir şey. Dediğim gibi haber olarak çok <laughs> garip bir geceydi. Bir taraftan işte Bitcoin ETF'den reddedin diye söylemler. Bir taraftan Ethereum vadeli ETF'leri kabul edilebilir. Bir taraftan Elon Musk Bitcoin'lerini sattı. Bir taraftan bir ara bir iflas haberi döndü ama daha detaylarına bakamadım inanın. Bugün her şey herhalde böyle bir ortalık süt limanı olunca Netleşir diye düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bu garip bir gündü, garip bir geceydi. Ama işin teknik tarafında bizi mutlu etti. Şöyle bizim grafiği açtım, hemen üzerinden konuşalım. Bugün gerçekten uzatmayacağım. Dün de öyle söylemiştim ama bugün uzatmayacağım. Çünkü bugün keyfim çok yerinde. Halimden gördüğünüz üzere birazcık evet yorgunum. Çünkü <clears throat> sabah 4 sularında falan bilgisayardan kalktım. O da pek kalktım denemez. Ben bilgisayarın yanında kendi yaptığım bir koltuğum var. O koltukta birazcık dinlenmiş olabilirim. <laughs> Ama çok da bilgisayardan kalktım denemez. Monitörü görüyordum. Hala ses açık bir şekilde. Şimdi Bitcoin grafiğinde neler yaşandı? Biz dörtlük bir video serimiz var biliyorsunuz. Milyon defa paylaştık. 2 aydır, yani Haziran ayının <clears throat> şöyle Haziran'ın sonu Temmuz'un başından bu yana, yani 32.000 civarı diyelim biz oraya. Şurası işte 31.600'lerde falan. Artık böyle bangır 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 bağırmaya başladım ben. Aman dikkatli olalım, aman dikkatli olalım. Bakın kazattım çok önemli. Bakın işte bu yığılmayı geçmemiz lazım. Bakın burada trendlerle beraber bir formasyonel yapı oluştu. Bakın ekonomik takvim iyi değil. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde veriler açıklandı. Adam diyor ki bu veriler olumlu geldi. Veriler olumlu gelmedi. Veriler beklenildiği gibi geldi. Dolayısıyla bu roket atmak için yeterli bir emtia değil, yeterli bir emare değil. <clears throat> Yani piyasanın daha standart gideceğini, daha anlaşılabilir gideceğini gösteren veriler bunlar diye konuştuk. Dediğim gibi özellikle teknik taraf için 2 aydır bangır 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 bağırıyoruz. Şimdi ne oldu? Biliyorsunuz şu yığılma bölgesinin önemli olduğunu, buranın 25.000 seviyesinin çok önemli olduğunu, fiyatın buranın altına düşmesini benim de aslında çok istemediğim ama şöyle aşağı doğru bir fitil atarsa da hani böyle bir iz düşümü kalırsa da buna hayır demeyeceğimizi konuşmuştuk. Ama buraya alım girdiğimizi herhalde bir, dediğim gibi 1,5 aydır falan söylüyoruz. Bakın buradan trade etmek istiyoruz, buradan trade etmek istiyorum, buradan trade etmek istiyorum diye zaten fitili görüyorsunuz. Şimdi ne oldu? Tabii her şey değişti mi? Her şey değişti mi? Buradan geldi. Ondan sonra işte %4 yukarı çıktı ve biz artık mutlu, mesut ve roketlerimize binmiş aya doğru giden insanlar mıyız? Hayır. Artık olumlu haberleri almamız lazım. Dün dediğim gibi çok hareketli bir gündü ama oyun planı değişmedi. Şimdi ne oldu? Burada güzel bir bounce yakaladık. Trade ettik. Dünkü canlı yayında da söyledim gece. Ben elimdeki Bitcoin adetini arttırmaya çalışıyorum. Hatta bu konuda son dönemde çok çok da başarılı olduğumu söyleyemem dedim. Çünkü son geriye dönük 5-6 yıldır Yapmış olduğum çalışmalarıma ters. Niye? 5-6 yıldır özellikle ve özellikle nakit değerimi arttırmaya çalışırken şimdi artık piyasanın dönmesiyle beraber elimdeki Bitcoin değerini arttırıp Bitcoin adedini arttırmaya çalışıyorum. Bu beni biraz zorluyor açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü mevcut dinamiklerimin dışına çıkıyorum. Bununla birlikte deprem faktörü var biliyorsunuz. Yaklaşık 6 aydır falan yaşadığımız büyük depremden sonra bizim burası hiç durmadı. Yani dün yine sallandık, ondan önceki gün yine sallandık. Gerçekten psikolojiyi oturtmak imkansız. İşte ev taşıyoruz, yurt dışı planları falan derken neyse işin mental tarafını fixlemek, mental tarafını sabit tutmak gerçekten ama gerçekten çok zor. Dolayısıyla ben geçtiğimiz yılki trade performansımın belki %20'sini, belki %10'unu kullanabiliyorum. Çünkü konsantrasyon gerektiren bir şey bu. Ama şu anda mental olarak o dinginliğe erişmemiz mümkün değil. Çünkü öncelikle ailenizin ve kendinizin can güvenliğini düşünüyorsunuz. Doğal olarak bu insanı biraz <clears throat> zorluyor. Neyse. Teknik tarafa dönelim. Bitcoin için yaklaşık 2 aydır beklediğimiz nokta, tikimizi attık, alımımızı yaptık, karımızı aldık. Elimizde biraz nakit, eskisinden fazla Bitcoin adedi. Şu anda kafamız rahat, artık piyasayı izleme modundayız. Biliyorsunuz ana kalemlerim Bitcoin, Ethereum, Arbitrum, DOT, Matic. Bunlar hani ilk aklıma gelen başlıca olmazsa olmazlarım. Yani öyle söyleyeyim size. Dünkü işlemlerimde %90 oranında Bitcoin ve Ethereum, geri kalanı da Arbitrum üzerinde gerçekleşti. Şu anda bundan sonra ne olacak sorusunu artık sormayalım. Çünkü bundan sonra ne olacağını bilme şansımız yok. Bundan sonra ne olacağını düşünerek buna göre hareket planları, oyun planları çizme, oyun planları kurma şansımız var. Şu anda mevcut yığılmamız belli. Bakın mevcut destek bölgemiz belli. Artık şunu istiyoruz. Buradan hani bugün yeni bir olay olmaz da bu birden tekrar yukarı çıkmazsa muhtemelen, tekrar söylüyorum size bakın, muhtemelen bu %4'lük alanı tekrar aşağı doğru tamamlayacaktır. Bu günlüğe dönelim tekrar. Tekrar aşağı doğru tamamlayacaktır. Ondan sonra artık bizim için önemli olan şey bu yığılmanın içinde ne kadar hareket edeceğimiz. Benim için önemli olan şey bu. Bu yığılmanın içinde kalacak mıyız? Bu yığılmanın içine girecek miyiz? Önce orası önemli. Dediğim gibi burası geri gelecek. Bu yığılmanın içine girecek miyiz? Bu yığılmanın içinde ne kadar takılacağız? Ya da ani bir harekette tekrar aşağı doğru gidip bu trendi, büyük zaman trendimizi test edecek miyiz? Bakın el sıkıştığımız nokta artık. Nasıl Kazattum içerisinde dedik ki burası çok önemli. Bak burada akümüle olacak, işte sonra gelecek burayı yatayda kıracak. Bu 4 videoyu izleyen arkadaşlarım hepsi bu süreci biliyorlar.
Şimdi de önemli olan yer burası artık. Çünkü büyük zaman oyun planımızda neyi konuştuğumuz zaten ortada. Buranın geçilmesini zaten bekledik, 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 bekledik. İşte burada işlem yaptık. Sonra buranın geçilmesini bekledik. İlgili alan geçildi. Beklediğimiz, yani bu alanın geçilmesiyle gelebileceği muhtemel olan nokta ve üzerine basa basa buradan trade etmek istiyoruz dediğimiz noktamız geldi. Dediğimizi yaptık. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın dediğimizi yaptık. Şimdi artık odak noktamız burası. Buranın içerisinde ne kadar kalacak, ne kadar akümüle olacak. Benim gönlümden geçen bakın olmasını istediğim şey bu alan içerisinde akümülasyon. Bu alan içerisinde akümülasyon insanları biraz daha yıldırsın piyasa. Yine Bitcoin do something, bir şeyler yap, hareket et, hiç işte piyasada can yok falan diyenler böyle. Onlar gene böyle demeye devam etsinler. Çünkü onlar için burası da aynıydı. Piyasada hiçbir şey yoktu. Bitcoin do something, sıkıldık, hiçbir şey yok. Yapmıyorsun, işte hareket etmiyor, stabil coin'e bağladı falan diyorlardı biliyorsunuz. Gördük stabil coin'i. Onların da işte bu arada da, yani onlar da analist, işte grafik bakıyorlar falan, market analiz ediyorlar. Çok bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Şimdi bırakalım burada da aynı şey olsun. Burada da aynı şeyi söylesinler. Ve fiyat burada akümüle olsun. Bitcoin burada akümüle olsun. Ve biz bu süreç sonrasında rahat ve güneşli günler yüzünü görelim. Bugün dediğim gibi videoyu çok uzatmayacağım. Odağımız zaten Bitcoin. Odağımız haberlerde. Gündemi yakinen takip etmek gerekiyor. Benim oyun planım belli. Umarım sizler de bu geçtiğimiz 2 ayda söylemlerimizle beraber bu süreçten zararsız çıkmışsınızdır. Lütfen kendinize dikkat edin sevgili dostlarım. Herkese güzel bir cuma, güzel bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Unutmayın, her şey çok güzel olacak. Sadece ve sadece kendinize güvenin öncelikle ve dış söylemlerden uzaklaşın. Discord tarafına hepinizi bekliyorum. Görüşürüz.